Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Yıldızları Kiralık Aşk dizisiyle parlayan muhteşem çiftimiz Elçin Sangu ile Barış Arduç'tan mükemmel fotoğraflar geldi. Çiftin şoplu karelerini ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar, bu arada videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.